Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Yine bir mektubat okumaları programında beraberiz aziz dinleyenlerim. Merhum Muhammed Esad Erbili Hazretleri'nin gerek müritlerine gerek sevenlerine yazmış olduğu ve her biri hem şer'i hem tasavvufi hakikatları ifade eden mektuplarını okumaya devam ediyoruz. Bugünkü mektubumuz Hazretin Hamd ve Dua başlığını taşıyor. Tabi bütün mektuplarda olduğu gibi Hazret güzel bir besmele ile başlamış ve Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, ilmiyle amil alimlerin bağrımızda yetişmesiyle alınları ağartan Yüce Allah'a. Şükür, fazıl ariflerin cemal pınarından zaman bostanlarındaki ruhların kokularını güzelleştiren Yüce Zat-ı Ecellü Ala'ya. Dualarımın en mükemmel ve en güzelini, en temiz, en latif selamlarımı sunduktan sonra derim ki, bendeniz Muhammed Esad, hüzünlü, elemli, hasta kardeşiniz, siz keremli, temiz huylu zattan bir hitap bekliyordu. Tam bu sırada latif mektubunuz geldi. Onunla gönül erbabının inayetlerine nail olduk. Zira onun cümleleri pek güzel miskü amber kokuları saçıyordu. Onun görülmemiş nurlarıyla halimiz değişti. Onun yazısı kandilin ışığı gibiydi. Beyazı sürur, nurun tur, süruru tamdı. Nitekim Tur'a satır satır yazılmış, ince deri üzerine yayılmış kitaba andolsun buyruluyor. Yani Tur suresinin 1 ve 3. ayetleri. Mektubunuz bize son derece sürur verdi. Rahata erdirdi. Onun ibareleriyle gözler aydınlandı. Onun belagatını zihinler benimsedi. Nasıl böyle olmasın ki? O bazı hakikat cevherlerini tazammun ediyor. Edip zatınızın maarifinden irfan duyguları veriyordu. Sizin görülmemiş hakikat çiçeklerinizi ihtiva ediyordu.
Bu arada lütuf ve ihsan güzelliklerini anlatıyor, değerli kardeşlerimizin saadet ve selametinden haber veriyordu. Tazarru ve niyaz ellerimizi kaldırdık. O yüce yolun, o güzel meclisin ve varlığınızın devamına dualarımızı yüceler yücesi makama arz ettik. Yüce Allah'tan visal nefhaları, cemal pırıltıları nasip eylemesini diledik. Bunlara nail olmak bana göre en has emeller arasındadır. Ve son arzumdur. Allah her şeye kadirdir. Dilekleri kabul eder. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tabi aziz dinleyenlerim, insan bazen böyle sevdiklerinden uzak kalır. Gelen bir mesaj, bir mektup, bir selam adeta insanın o uzaklığındaki gurbete bir şifa olur. Esad Erbili rahmetullahi aleyh Hazretleri de İstanbul'dan uzak kaldığı zamanlarda gerçekten burada çok böyle mükerrem dostları var Hazretin. Hayli irşatlarıyla meşgul olduğu kardeşleri, evlatları var. Bir müddet tabi Erbil'e gitmesi vesilesiyle onlardan uzak kalmışlar. Tabi bu arada da gerçekten çok seri bir mektuplaşma, yani sık bir mektuplaşma başlamış. Tabi o günlerde böyle bugünkü kullandığımız alet ve edevat yoktu. Daha çok mektuplar vardı ki bir dönem mektupların çok ayrı bir özelliği vardır. Dostlar arasındaki o yazışmaların, insan o dostlarından gelen mektuplarda satırlar arasında sevdiklerinin parmak izlerini görür, onları hayal eder, güzellikler böyle iç dünyasında yaşar. Dolayısıyla Esad Efendi Hazretleri'nin bu mektuplarında hem o zarafeti görüyoruz, hem ifade gücünü görüyoruz, hem de Hazretin kendi sevdiklerine olan kalbi muhabbetini, onlardan gelen bir haberin ve oradaki faaliyetlerin devam etmiş olmasının Hazrete nasıl bir sürur, nasıl bir şükür, nasıl bir hamde vesile olduğunu da bu mektupların satır aralarından okumaya çalışıyoruz. Ve yine Hazret 147. mektubunda bu defa Ümid Allah'tandır başlığını taşıyor. Aziz dinleyenlerim, daha önce de arz ettiğim gibi tabii bu mektuplar doğrudan doğruya besmele ile yazılan mektuplar ama başlıklar mektubun muhtevasına göre yayın evi tarafından ve mütercimler tarafından konmuştur. Tabii her mektubun bir ana cümlesi var, bir ana konusu var. Mektubun gerçekten muhataplarda uyandırdığı bir güzellik var. Ona göre de mektuplara birer başlık konmuş, mektubun muhtevası daha iyi anlaşılsın diye.
Bu mektup da böyle ümidi taşıyan bir mektup, ümidi hatırlatan bir mektup ve Hazret buyuruyor: Hamden limen naddara riyahinil ekrah. Arapça bir tabir. Sevenlerin ruhlarından her devirde ferah reyhanlarını yetiştiren, onların kalplerini ve basiretlerini arşın gölgesine, cemal devletine kavuşmakla hem mahşerde hem de cennet yurtlarında nurlandıran Yüce Allah'a hamdolsun. Demek ki Hazretin böyle karşılıklı birbirini sevenlerin ruhlarına Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri'nin nasıl bir ikramda bulunacağını bu beliğ cümlelerle de ifade etmiş oluyor. Sonra salatü selam mahlukatın en seçkini, sevdiklerinin efendisi, en güzel ayetleri getiren, en mükemmel mucizeleri gösteren Peygamber Efendimiz'e. Onun aile efradı ile temiz ve yüce menkıbelerle tezkiye edilmiş ashabına, kıyamete kadar onlara tabi olanlara olsun. Amin. Ey dilek sahiplerinin arzularını kabul buyuran, miskle kokulanmış kadar latif, tesnimle tamamlanmış kadar hoş mektubunuz bize ulaştı. Zat-ı âlinizin afiyet müjdeleriyle dolu, kalbi teveccühleriniz ve hüsnü zanlarınızla süslü, kamil ve kerim sıfatlı kardeşlerimizin isimlerini muhteviydi. Bu ifadeleriniz üzerine tazarru ve niyaz ellerimizi kaldırarak sabah ve akşam dualar ettik. Kabul ve inayet, dilek arz edilecek makamların en yükseği, ümit makamlarının en keremlisi olan Allah'tandır. Biz diyor gerçekten tazarru ve niyaz ellerimizi kaldırıp sabah akşam dua ettik ama kabul edilmesi de ümit makamlarının en keremlisi olan Allah'tandır. Şayet bizden soracak olursanız Allah'a hamdolsun selametteyiz. Fakat cemalinizi görme özlemi içindeyiz. İhvana ve konuşmalarınızı dinlemeye gelenlere dua ve hürmetlerimin ulaştırılmasını dilerim. Bizi de hayır duadan ve teveccühlerinizden unutmayınız. Kıyamet günü en güzel nimetler içinde olasınız diye bir başka muhibbine onun verdiği, onun gönderdiği mektuba cevap olarak yazdığı farklı bir mektup yine.
Bir başka mektubu Hazretin Sâdât'ın Yolu, yani Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'den kendi zamanına gelinceye kadar teselsülen gelen o Sadat-ı Kiram dediğimiz Hazretlerin yolu. Bu yolla ilgili ana tespitler. Yine buyuruyorlar Esad Erbili rahmetullahi aleyh, yıldız misüllü alimleri irfan semasında yükselten, fazıl kişilerin ilimlerini yakın güneşi kılan Allah'ım sana hamdolsun. Güzel konuşmasıyla belagat meydanında belagatçıları aciz bırakan peygamberine, onun yakın duygusuyla manevi müsabakayı kazanan al ve ashabına salatu selam olsun. Aziz dinleyenlerim, gerçekten Hazret Cenab-ı Hakk'a hamdini arz ederken, Resulullah Efendimiz'e salatu selamını ifade ederken, böyle Cenab-ı Hakk'ı nasıl yüce sıfatlarıyla anıyor, Habibi Kibriya Efendimiz'i nasıl böyle en yüce kelimelerle ifade etmeye çalışıyor. Sıradan Peygamberimize salat olsun diyebilir belki ama bu biraz daha sıradan insanların ifadesidir. Fakat böyle gönülleri Allah Resulü'nün muhabbetiyle dolup taşan, adeta yangınlar halinde yaşayan insanların hem Cenab-ı Hak'tan hem de Resulünden bahsederken kullandıkları ifadeler kendi gönül seviyelerine, kalp seviyelerine uygun bir şekilde. Hazreti de burada Efendimiz'den bahsederken şöyle buyuruyor: güzel konuşmasıyla belagat meydanında belagatçıları aciz bırakan peygamberine. Sonra da onun yakın duygusuyla manevi müsabakayı kazanan al ve ashabına salat ve selam olsun. Evet, ashab-ı kiramı da bir kelimeyle, bir cümleyle Hazret tavsif ediyor. Onlar yakine ermişler ve manevi müsabakaları kazanmışlar. Evet, sahabe-i kiram imanda yakine ermişler ve sonra da manevi müsabakayı, mana yolundaki müsabakaları da kazanmışlar. Böyle bir manevi müsabakaya, yarışa girmişler. Onu da kazanmışlar. Güzel mektubunuz bu fakir kardeşinize ulaştı. Onu gözleri teshir eden, görülmemiş nüktelerle dolu, okuyanların gözlerini nurlandıran fıkralarla memlu, yani dolu buldum.
Fıkraların çiçekleri, nurları zihinlere hayranlık veriyor. Onun ender mana ve cevherleri açılınca idrake güven geliyordu. Fikirler süratle onun gizliliğini aralayıp anlamaya, hisler de onun perde ve astarını kaldırmaya koşuyordu. Onun latif manaları üzerimizde hoş bir tesir bıraktı. Zarif cümleleri de sevinç vesilesi oldu. Sanki nur üstüne nur gibiydi. Nur suresinin hürmetine, huzur erbabının sireti hürmetine çalışmalarınız daima şükür vesilesi olsun. Aziz dinleyenlerim, bir Allah dostunun böyle sevdiği bir evladına yazdığı bir mektup bu. Ve orada şu cümleler ne kadar calibi dikkattir. Nur suresi hürmetine, huzur erbabının sireti hürmetine çalışmalarınız daima şükür vesilesi olsun. Huzur erbabının kemali bütün kemalatın üstündedir. Onların intisabı da bütün intisapların ve irtibatların üstündedir. Allah Teala size ve bize mukaddes matlub ile huzur nasip eylesin. Huzur neydi? Huzur gerçekten kalbin kimin huzurunda olduğunun farkına varması ve huzurunda olduğu yüce varlıkla ayrı böyle tarif edilemez. Ancak insanın yaşadığı manevi haz, manevi zevk ve manevi tatminlik, manevi doyumluluk. Onun için de manevi hayatta özellikle huzur haline, yani Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunu hissetmek, bir de o Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunu hissederken insanın kalbinin duyduğu itminan duygusu, teselli duygusu, sükunet duygusu manevi hayatta çok önemli bir yer tutuyor. Hazret de bu noktaya biraz daha özel olarak temas ediyor ve buyuruyorlar tekrar, huzur erbabının kemali bütün kemalatın üstündedir. Onların intisabı da bütün intisapların ve irtibatların üstündedir. Allah Teala size ve bize mukaddes matlub ile huzur nasip eylesin. Mukaddes matlub Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. Onların muhabbetleriyle yüce zatına yönelmeyi nasip eylesin. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Ne mutlu Allah'ın veli kullarını sevenlere, kalbinde Yüce Allah'a teveccühten başkasına yer vermeyenlere, sırrı Allah ile, ruhu insanlarla olanlara. Maksat budur, Sofi böyledir ve böyle de görünür. Evet, Esad Erbili Hazretleri adeta bir cümle ile bütün tasavvufu hülasa ediyor. Nasıl hülasa ediyor? Ne mutlu Allah'ın veli kullarını sevenlere, kalbinde de Yüce Allah'a teveccühten başkasına yer vermeyenlere, sırrı yani iç dünyası Allah ile, ruhu da insanlarla olanlara. Ki din böyle tarif ediliyor. Et din tazim li emrillah ve şefakatü li halkillah. Allah'ın emrine tazim, mahlukatına da şefkatten ibarettir. Yani insanın iç dünyasının içi Cenab-ı Hak'la ama dış dünyası tamamen halkla, onların hizmetiyle meşgul olacaktır. Tabi dış dünyası halkla derken de halkın bir takım yanlışlarıyla, hatalarıyla değil, halka hizmetle. Yani ben Cenab-ı Hak'la huzur halindeyim deyip de halka hizmetten kopmayacak. Gerçek sofi budur ve sofi böyle görünür. Yani içinin içi Cenab-ı Hak'la ama dışı Cenab-ı Hakk'ın kullarına hizmetli. Her kim bunlara tabi olma şerefine nail olursa büyük bir mazhariyete ermiş olur. Her kim de onların izinden kayarsa apaçık hüsrana uğrayanlardan olur. Kemalata kabiliyetli zatınızdan beklenen büyük zatlara tam manasıyla tabi olmanız, onlara uygun harekette bulunmanız, bizi de hayır dualardan unutmamanızdır. Evet, siz gerçekten büyük zatlara tam manasıyla tabi olun, onlara uygun hareket edin ama bizi de dualardan unutmayın diye bitiriyor bu mektubunu da Esad Erbili Hazretleri ki en önemli mesaj da el mer'u me'amen ehabbe. Kişi daima hem dünyada hem de ukbada sevdikleriyle beraberdir. Cenab-ı Hak sevilmesi gerekenleri bizlere sevdirsin ve o sevilmesi gerekenleri sevdikten sonra da onlarla beraber bir dünya ve ukba yolculuğu nasip eylesin aziz dinleyenlerim.